Ya donuyor. Hepinize merhaba arkadaşlar ballarım. <coughs> Sesim için kusura bakmayın. Dondu az önce, ne bileyim. Balım video uzatmadan videoya geçelim. Bugün pijama partisi. Lia gelecek. Bella gelecek. Hadi onlar bekleyin. Ben de hazırlıkları yapayım. Arkadaşlar onlar daha yoldalar.
Lia, göremiyoruz.
Tamam, göreceksin gel. Kapıyı kapatır.
Hadi gidelim.
Ya. Ya.
Öf, çok karanlık. Hadi.
Tamam geldik. Geldik.
Beni bekle beni.
Tamam bekliyorum.
Ya ne yapıyorsun ya? Ya.
Tamam geldik geldik. Birazdan gelecekler, hazırlıklara başlayayım. Ben önce de bunun içinde noodle vardı. Onları pişireceğim. Aa çıktı. Neyse bir şey olmaz. Zaten geliyorlar bunlar, hemen yiyelim. Kuru kuru olmasın. Ya ne böyle oluyor? Anlamadım. Neyse. Arkadaşlar üzgünüm. Edemiyorum, o şeyi açayım. Nedenle? Çünkü şey edemiyorum. Pişsin mi?
Biz geldik.
Evet, biz geldik. Tamam tamam duydum işte.
Biraz hızlı hadi.
Geldi.
Oh be aydınlık. Sen nereye taşındın böyle ya? Kapkaranlık burası ya.
Hoş geldiniz de. Hala kapkaranlıktı.
Evet ya. Bir de hoş bulmadık ya. Burası neresi ya böyle?
Tamam ya. Bella'cığım susar mısın?
Ama ciddiyim gerçekten.
Bella.
Tamam tamam sustum. Hadi içeri girelim madem.
Tamam. Tamam, hoş geldiniz. Tekrardan. Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Size noodle yaptım. Hadi gelin.
Tamam hadi acıkmıştık zaten.
Siz burada oturun. Ben şey yapıyorum. Getiriyorum.
Tamam.
Size filmde açayım ha. Tabakları çıkartayım. Tabak. Tabaklar tamam. Tamam. Şimdi şey yapayım. Çok güzel oldu. Çok güzel kokuyorlar. İçecek de doldurayım mı? İçeceklerim benim çok güzel.
Doldur doldur iyi olur.
Ya niye? Elimden gelmiyor. Neyse. Neyse. Neyli isterdiniz?
Çilekli varsa çilekli.
Benimki elmalı. Tamam tamam. Bardakları alayım. Çilekli istiyorlar. Bir kişi de elmalı istiyor. Ya doldurmadım. Göremiyorum. Çünkü kör kafam. Ay kör gözüm. Niye kafam diyorum ki? Evet, benimki de limon olsun. Ben limonatayı çok severim. Hazır.
Geliyorum.
Tamam, hemen gelin.
Tamam tamam geldik.
Ne biçim sandalye yaptı Azra. Neyse. Neyse gidelim bari.
Hadi gidelim.
Oh.
Oh mis kokuyor mis.
Evet. Şimdi yiyelim bence.
İlya ellerine sağlık, çok güzel olmuş.
Hadi yiyin bakayım.
Arkadaşlar şarjım 5 kaldı. 2 dakika gidip şarja takayım. Şarj nerede? Bakayım ne oluyor.
O iPhone'dur iPhone.
iPhone. Neyse. Devam edelim. Ben de iyiyim ya. 2 saat uyudum. İlya hadi gel. Tamam siz gidin ben geliyorum. Öncelikle bunları bulaşığa koyayım. Ay. Arkadaşlar şarja takayım devam edeceğim. Tamam. Hadi. Şimdi geldim. Bekleyin kekleri getiriyorum. Ve pijama partisi başlıyor.
Hadi çabuk getir.
Tamam. Alın bakalım. Alın bakalım. Hemen kendimi açayım.
Boğazımda kaldı.
Aa, su getireyim. Yıkar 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 ve su götürüyor. İç. Tek.
Çok teşekkür ederim.
Neyse uzatmadan geçelim pijama partimize. Bunu da burada unutmayalım bari. Bence de hadi.
Bence de hadi. Oo, burada asansör varmış.
Tabii. Ah dondu. Arkadaşlar dondu. Arkadaşlar dondu. Hı.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar lütfen beğenip abone olmayı unutmayın.
Evet. Ah. Girin bakayım. İkinci kata giderler. Ah. Hadi gelin, orada ağaç gibi durdunuz.
Madem gelelim. Hadi gel Lili.
Lili. Lili mi? <laughs> Arkadaşlar üzgünüm. Kuzenim Lili. Bella'dır onun ismi. Bella. Arkadaşlar üzgünüm. Ama yine de paylaşacağım. Tamam. Geliyorum. Benim bu arada ismim Lia. Üf tamam anladık ya. Bunu nereye koyacağım? <laughs> Neyse burada koy.
Gel koy üstüme.
<laughs> Nasıl yani?
Elime ver.
Hayır. Burada kalsın olmuyor. Ne? Burada kalsın burada. Burada. Şimdi pijama partisi başlıyor. Ne koyayım? <laughs> Bunu koyayım. Evet, dizi başlıyor. Uzak şehir. Yarım saat dizi izle. Uzak şehir. Öf sıkıldım ya.
Ben de ya.
Bari böyle eğlenelim. Evet ya.
Olur tamam.
Diziyi kapatır. Hadi gelin. Ah kapattığım şeyimi. Bakın burada kola var. Geliyorum. Ah. Arkadaşlar. Ne oldu bilmiyorum ama yine dondu. 2 dakika gidip geliyorum. Arkadaşlar bu kadardı.
Karıştırmışsın.
Bu kadardı. Dizi bu kadardı. Üzgünüm. Uzun yapabilirdim ama şu an müsait değilim. Bay bay ballarım.